Aranızda beraber çalıştığımız arkadaşlarımızı görüyorum. Onlar az çok biliyorlar bu konuda neler düşündüğümüzü. Biraz kent yaşamına bakışla ilgili radikal değişiklikleri aslında kabul etmemiz gerektiğini, bunları hayata geçirirken yaşayacağımız zorluklar konusunda da biraz dirençli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bazı yolları bildiğimiz konvansiyonel taşıt trafiğine kapatmak, bazı rutları, çünkü yani ulaşım deyince herkes tabii önce taşıt düşünüyordur muhtemelen ama yürümek de bence bir ulaşım şekli, değil mi? Yanılıyor muyum? <laughs> Önce bir yürüyebilmemiz lazım, yani yürüyebilmemiz. Yürüme deyince herkes kaldırımlardan bahsediyor. Kaldırımlar yürünebilir olsun. Ama şimdi 5 metrelik bir yolda nasıl bir kaldırım yapacaksınız ki? Oradan hem araç geçecek hem iki taraflı kaldırım olacak. Hem o kaldırımlara araç park etmeyecek, otopark sorunu da var vesaire. Yani neticede geçen dönem Karşıyaka'da yine Özlem Hanım burada çok iyi biliyor çalışmaları. Kentin bazı bölgelerinden bazı bölgelerine, yani nedir? Mesela bir pazar yerinin olduğu bölgeye, o pazar yerine gelen insanların yürüyerek ya da mini mobilite araçlarıyla ulaşımını sağlayacak rutları oluşturmak mutlaka çalışmamız gereken bir şey. Bunu yaptığınız zaman şu olacak. İşte bazı sokakları trafiğe kapatacaksınız. Bir sokağı trafiğe kapatmak kadar şu anda sizi zorlayacak şey çok azdır. Yani bunları söylerken bir taraftan geçenlerde bir grup bisikletçi arkadaşımızın eleştirdiği iki tane caddedeki bisiklet yolunu kaldırmam da aklınıza gelebilir. Sen daha bir bisiklet yolunu orada tutamadın, sokağı kapatmaktan nasıl bahsediyorsun da denebilir. Konu şuydu, yani anlaşılmasını istediğim durum şu. Keşke o sokağın gerisinde, ilerisinde hani bizi bir yerden bir yere götürecek şekilde bir planlamayla yapılmış olsaydı onlar. Eğer öyle olsaydı şöyle bir şey, Bahçelievler pazar yerine işte Karşıyaka'yı bilenler için bunu söylemiş olacağım ama Dedebaşı mahallesinden bir rut üzerinden yürüyerek, bisikletle, pazar arabasıyla, elektrikli bisikletle, scooterla, aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyle, insanları rahatsız etmeden, herhangi bir aracın altında kalıp ezilme riski de yaşamadan gidebiliyorsanız, belediye bunu planlamışsa o iyi bir şeydir.
Yani o şekilde siz pazara gidip gelebilirsiniz. Aynı şeyi okula giden çocuklar için düşünebiliriz. Belki duymuşsunuzdur, bilenler vardır. Barcelona'da sabah topluca okula bisikletle gidip gelen çocuklar için belli saatlerde caddeleri trafiğe kapatıyorlarmış. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Ne deniyordu? Onun bir adı vardı.
Bijibus, bisiklet otobüsleri. Bisibas diye geçiyor.
Bisibas değil mi? Yani bir grup aile başlatmış bu uygulamayı. Sonra buna sahip çıkıyor yerel yönetim ve katılanlar da artıyor. Bir anda yüzlerce çocuk sabahın belli saatinde trafiğe kapatılmış olan ana arterden, üstelik ana caddelerden bisikletlerini sürerek okula gidiyorlar, geliyorlar. Yani bu yine tekrar söylüyorum, İzmir'de hani uygulanması kolay bir şey değil ama hani olayın mentalitesinde şu var. İnsanların aslında şehri daha yaşanabilir hale getirme yolunda yapılacak bu tür radikal değişiklikleri kabul etmesi için onların sınırlarını, kendimizin de sinirlerini zorlamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten sinir oluyorsunuz yani. Bir şey yapmaya çalıştığınızda <laughs> çok ağır ve haksız eleştiriler olduğunda sinirlerinizin buna dayanıyor olması lazım. O yüzden bazı kararlar almak elbette zor ama doğru olduğuna emin olduğumuz kararları da mutlaka uygulamak için çaba içerisinde olmalıyız. Neticede konuşmayı daha da uzatmamak için sadece şunu söyleyeceğim. İzmir'in geneline bir bakışla bir master plan çalışması yapacağız. Bu master plan çalışmasında araç trafiğini elbette rahatlatmak için önlemler alacağız. Ama bu sadece araç odaklı olmayacak. Aynı zamanda özellikle raylı sistemle toplu taşıma üzerine de dediğim gibi 40-50 seneyi kapsayan çalışmalar yapacağız. Deniz ulaşımı için aynı planlamayı yapacağız. Ama çok önem verdiğimiz bir bölümü de olacak bu master planın. Yaya ve bisiklet dahil her türlü mini mikro mobilite ulaşım araçlarının kent içerisinde özellikle ihtiyaç duyulan belli noktalara erişimi için birbirini takip eden, tamamlayan rutlar şeklinde planlamasını da yapacağız.
Yani drone taksilerle, uçan araçlarla ne zaman ulaşımı sağlayabiliriz bilmiyorum. Bir de aklımın almadığı bir şey var. Onlar havada birbirine çarpmadan nasıl gidecek onu da henüz algılayamıyorum. Ama o günler gelecek muhtemelen. O günler gelene kadar, yani tekerlekler, ayaklar yere basarak, raylara tekerlekler değerek o ulaşımlar devam ettiği süre içerisinde çok mucizevi araçlar bulmayı beklemiyoruz. Ancak bu ulaşım yollarının planlı olması, yaşamı zorlaştırmadan, ulaşımın da süresini uzatmadan gerçekleşmesini istiyoruz. Bunu amaçlayan bir çalışma yapacağız. Bunları yaparken karbon emisyonunu minimumda tutmayı, net zero olmayı ya da hatta pozitife geçmeyi istiyoruz, hayal ediyoruz. Bir de benim şöyle bir şeyim var, sıkça konuştuğum bir şey. Arkadaşlarımıza bunu tekrar tekrar söylüyorum. Aslında toplu ulaşım daha çeşitli olsa, alternatifli olsa, biraz daha konforlu toplu ulaşım seçeneklerini de ortaya koyabilsek, bence insanlar özel araçlarını kullanmayı bırakırlar. Bu konuda bir inancım var. Burada hani klasik toplu taşım seçeneklerinin dışına çıkan biraz daha konforlu toplu taşım seçeneklerini de kentlimizin hizmetine sunmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani daha arabalar, kompakt arabalar, biraz daha iç yapısı konforlu, ona göre de tabii ücret sistemi olan bazı toplu taşıma seçeneklerini düşünmeliyiz, denemeliyiz. Bunların bize mutlaka şey olacak. Denizde bunu bir deniz taksiyle sağlamak için çalışmamız devam ediyor. Deniz taksiyi maalesef hayal edemeyen bir ülkeyiz, hayal edemeyen bir milletiz. Sadece şeye giden, Venedik'e giden arkadaşlarımız varsa içinizde Venedik'teki deniz taksileri hayal etmenizi dilerim. Yani onlara benzer araçları kullanmayı düşünün. Dışarıdan baktığınız zaman küçük, sade, basit ama kendi iç konforu olan işte 4, 5, 6 kişilik küçük tekneler bunlar ama hızlı gidebiliyor. Bunlar deniz için, denizde konforlu bir ulaşım için bir örnek olacak.
Yani normalde taksi uygulaması konforlu bir toplu taşım gibi düşünülebilir ama öyle olmuyor. Maalesef geliştirilememiş bir ulaşım yöntemi. Ancak belediye gibi toplu taşımdan sorumlu kurumların bu anlamda bazı açılımlar yapabileceğine inanıyorum. Bunun için araç üreticileriyle de geçen yıllarda da pek çok kez konuştum. O zamanlar çok ciddiye almıyorlardı beni çünkü ilçe belediye başkanıydım. Şimdi biraz daha ciddiye alınan birisi oldum. Yakında belki bazı özel tasarımlar yaptırabileceğimizi düşünüyorum. Bunların İzmir'e sürpriz olacağını düşünüyorum. Burada fikri olan, çalışması olan, bilgisi olan, girişimci düşüncesi olan, halihazırda Ar-Ge çalışmalarının içinde olan ve birbirini dinlemek için buraya gelmiş olan siz tüm değerli katılımcıları yürekten tebrik ediyorum. Duyarlılığınız için, öngörünüz için, geleceğe dair verdiğiniz umut için hepinize teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.